Ne denli gündelik olaylarla kendini gerekçelendirmeye çalışsa da ergenliğin kendine özgü bir hüznü vardır. Nedensiz bir hüznü. Kimileri bunun bir ayrılık hüznü olduğunu söyler. Çocukluktan kopmaya ilişkin bir ayrılık hüznü. Bu duygu aynı zamanda büyüdükçe dünyanın karanlık gerçekleriyle yüzleşeceğini sezmenin erken kaygılarıyla da sarmalanmış olmalı. Ergenlik çağının taşkınlıkları, duygusal gelgitleri, nedensiz öfkeleri, alınganlıkları, her şeyi büyüten duyarlılığı bu kopuşun bir parçasıdır. Herkesin bildiği gibi varoluş gerilimlerinin iyice billurlaştığı bir dönemdir ergenlik. Geleceğe mutlaka izleri taşınan o dönüşüm süreci sanırım kimse için kolay yaşanan bir hayat parçası değildir. Çocukluğun koruyucu kabuğundan çıkıp dünya karşısında çıplak kaldığımız, teknik terimiyle anatomik bedenden kimliksel bedene geçişin yaşandığı o sancılı dönem üzerine kuşkusuz pek çok şey söylenebilir. Ne de olsa herkesin ergenlik anılarında insanlığın ortak yaraları vardır.